Al.
Kelle oldu seninki.
<laughs> Oğlum 2 gram aklı vardı, içirdin o da gitti lan. <laughs> Değil mi?
Daha iyi oğlum, muhabbet çıktı işte.
<laughs> Oo.
Mazlum, vereyim mi bir biraz daha?
Ver ver. Ver.
Oo.
Hadi oynasanıza. Kalk hadi sen de oyna. Kalk.
Ya bırak şş, bırak. Allah Allah bırak.
Oturmaya geldiniz oğlum. Kalk. Kalk hadi kalk.
Dur lan.
Kalk sen de oyna kalk.
Dur lan.
Oynayalım hadi. Hadi hadi. Hadi kalk, kalk oyna. Hadi. Hadi.
Elini ayağını rahat dursun lan. Akşam akşam kafanı gözünü kırdırma bana.
Ne istiyorsun lan? Şerefsiz.
Akıllı konuş oğlum. Akıllı konuş.
Almayayım ayağımın altına seni, rahat dur.
Kim akıllı konuşuyor lan? Ha? Tokat manyağı yaparım seni ha. Seni de tokat manyağı yaparım ha.
Dur lan.
Anladınız mı?
Çok yüz veriyorsun lan bu Allah'ın delisine.
Bak bak akıllı olun. Sizin karşınızda normal bir adam yok.
Lan şimdi senin ağzını burnunu dağıtacağım ha. Yürü.
Gelin lan. Gelin. Teker teker gelin ama ha. Buraya gelin buraya. Buraya.
Hey Allah'ım ya Rabbim ya.
Hadi gel. Gelsene.
Ha.
Buraya gel bak.
Ha geldik bakalım.
Hop.
Ne olacak?
Gel. Yavaş.
Gel lan buraya.
Sabahın köründe ne ihbarı bu ya?
Of. Darp dediler, anlamadım ben de. Baksana soyulmuş adam.
Mazlum?
Mazlum ne oldu oğlum sana?
Dövdüler. Çok şahane dövdüler.
Tamam tamam konuşma, yorma kendini. Hale bak ya.
Bağlamışlar bir de.
Vicdansız, şerefsizler. Donmuşsun oğlum sen ya. Buz gibi olmuşsun. Al şunu al. Geçecek, merak etme. Bulacağız o adamları, tamam mı? Ambulans isteyin siz de hemen. Hadi.
Tamam komiserim.
Çok canın acıyor mu Mazlum?
Yok ama kıçım dondu.
Hepsi 125.
100 var bende.
Benim cep boş. Yazıver 25'ini, hallederiz sonra.
Veresiyemiz yok.
İnat mısın dayı sen?
Ölür müsün lan 25 liradan? He?
Terbiyesizlik etmeyin. Ya verin parayı ya bırakın gidin.
Vermiyorum lan. Hepsini de alıyorum.
Kendine gel. Kendine gel.
Sen kendine gel. Alo.
3 kuruş için de artistlik yapmayacaksın.
Oh, vurma!
Ha? Ha?
Vurmayın! Tamam yeter!
Hadi hadi. Hadi. Hadi.
Adi herifler!
Tamam abi tamam.
Bırakın! Bırakın!
Adamların eşkalini alabildiniz mi Mazlum'dan?
Biz Mazlum'dan pek eşkal alamıyoruz Rıza Baba.
Bir dediği bir dediğini tutmuyor. Ne robot resim ne tarif.
Neyse ki bu sefer adamların adını hatırladı. Oktay ve Caner değil mi Mazlum?
Evet evet, Oktay ve Caner. <laughs>
Soy isimler yok tabii değil mi?
Maalesef. Bir de adamların kullandığı arabayı hatırlıyor. Plakasını, modelini değilse de rengini.
Kırmızıymış araba Rıza Baba.
Harika. Koca İstanbul'da Oktay ve Caner isminde iki adam. Bir de kırmızı araba arıyoruz.
Evet evet, kırmızı. Kırmızı bir araba.
Çocuk oyuncağı. Mazlum. Daha mı iyisin şimdi ha?
İyi baba. Sağ ol, öpeyim.
Yok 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 yok, otur otur otur.
Otur oğlum otur. Otur.
Geldiğinden beri kaçıncı bu? Ne oldu dün akşama? Neden kavga çıktı? Bir anlat bakalım bana.
İçiyorduk baba. Bira aldılar bana.
He.
Oğlum içki senin neyine be?
Sonra?
Oynuyorduk böyle. Baba ben de.
Mazlum otur.
Otur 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 tamam. Ciddi bir şey soruyoruz sana değil mi ha?
Oynarken mi çıktı kavga? Kim daha güzel oynuyor tartışması falan mı?
Yapma Aylin, yazık ya.
Pardon.
İttiler beni. Düştüm. Kızdım ben de. Kafa battı babacığım. Pat pat vurdu bir iki tane. Sonralar daha çok vurdu. Şahane vurdular. Şahane.
Anlamadım bir şey ama. Bekletin bakalım Mazlum'u. Annesine de haber verin ha. Kırmızı araba ve şu gençler. Bilen var mı, gören var mı? Ya da başka bir ihbar. Bir kulağınız bu işte olsun, tamam mı?
Hı hı.
Devreye devam. Hadi.
Hı hı. Tabii Rıza Baba.
Tamam Rıza Baba. Aylin biz çıktık. Mazlum sana emanet.
Ne? Yapmayın ya, Allah aşkına yapmayın.
Kolay gelsin. Görüşürüz Mazlum.
Güle güle. Bay bay. Bay bay.
Elif! Elif sen kal bari.
Baksana.
Bana mı dedin?
Gel gel. Arkamdan, bu taraftan, şurada.
Ne oldu, ne var?
Şu sırtım çok ağır. Oğlum sana biraz da. Şurada ama bak şurası.
Hadi oradan be. Otur edebinle, değişmeyelim külahları bak.
Ben seni ovayım. He?
Mazlum, otur.
Buraya.
Evet, oraya.
Durumu nasıl? Var mı ciddi bir şey?
Bir iki ezik, ayakta tedavi.
Geçmiş olsun.
Sağ ol kızım.
Gelenleri tanımıyorum demişsiniz. Buralı değil herhalde gençler.
Değil, mahallenin çocuğu olsalar tanırım. İlk kez gelmişlerdi. Elleri ayakları kırılsın inşallah.
Silahları var mıydı? Soygun amaçlı mı gelmişlerdi yani?
Yok kızım. Silah milah yok. Pataküte girdiler. İçkisi, sigarası, çerezi doldurdular torbaya. Parası çok tutunca da çamura yattılar.
Elif. Şuraya bak.
Bunlar mı?
Evet arabaya baksana. Kırmızı.
Mazlumun adamlar mı diyorsun?
Olamaz mı? İki genç tip. Sabahki olay yerine de çok uzak değiliz.
Hemen plakayı bildirelim ekiplere.
Merkezden de sorduralım. Ruhsattan isim tutarsa tamamdır. Ya Oktay ya Caner. Hadi.
Oğlum gebereceğim lan uykusuzluktan. Dün öğlenden beri içiyor. Kestirelim azıcık.
Sık dişini, az kaldı Refik'in mekanına.
Yerinde midir o it?
Herhalde lan, aradık haber verdik o kadar.
Bana bak. Akşam hareketli bir şeyler ayarlayalım mı? Hatun matun falan.
Azdın mı lan? Hani uykun vardı?
Manitaları göreyim ayılırım oğlum ben.
Anons geçilen araç bu.
Evet hadi takip et hadi.
Plaka tutuyor mu?
Evet tutuyor. 34 Diyarbakır Van Isparta 61.
Ekibin telsiz kodu ne?
63 18.
Tamamdır Aylin. Hemen irtibata geçiyoruz.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Ne oldu? Tespit etmişler mi aracı?
Evet. 45 46 63 18. 45 46 63 18.
63 18 45 46 dinlemede.
Mevkiyi bildir.
Bilinen aracın peşindeyiz. Sarıyer yönünde hareket halindeyiz.
Müdahale için bizi bekleyin. 63 18 yakınız.
Anlaşıldı.
Oğlum polis mi takıldı lan peşimize?
Ne bileyim 2 saattir arkamda.
Dön bir yerlerden dön.
Nereye lan? Nereye döneceğim?
Dön şuradan dön işte dön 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 dön. Hadi.
Orman yoluna girdiler. Tekrar ediyorum. Orman yoluna girdiler. Hadi bas gaza abi bas.
Tamam. Allah kahretsin oğlum, geliyorlar, bırakmayacaklar peşimizi.
Ne yapacağız ya? Allah kahretsin ne yapacağız ya?
Hızlan hızlan bas.
Orman yolu. Şuradan girdik mi kestirme. Çıkarız oraya.
Emin misin?
Eminim evet. Kafa kafaya geleceğiz adamlarla.
Oğlum kafana kısıldık. Ne yapacağız şimdi?
Allah kahretsin.
Kapat kontağı, in aşağı.
Çabuk ol hadi inin.
Çık dışarı. Çık. Çık dışarı.
Kaldır ellerini.
Yaslan şuraya. Aç ayaklarını. Adın ne lan senin he?
Caner benim adım.
Sen de Oktay'sın o zaman.
Nereden biliyorsunuz?
Ortak bir arkadaşımız var da Mazlum.
Mazlum mu?
Çok üzmüşsünüz Mazlum'u.
Üstüne bir de marketteki amca.
Çok işimiz var beyler çok. Hadi yürüyün.
Alın şunları alın.
Yürü. Yürü. Geç.
Kızın evinde bulunan intihar notunun düzmece olduğu kesinleşti Rıza Baba.
Adli tıp yazı karşılaştırması raporunu da yolladı. Yazı Şeyma'ya ait değil.
Şeyma'nın değilse kimin o yazı?
Katilinden başka kimin olabilir?
Aklınca bizi oyalamaya çalıştı ama olmadı.
Buradan kazandığımız zaman bir işe yaramadı çocuklar. Peki başka? Başka ne var elimizde?
Şeyma'nın okuldaki arkadaşlarından birini aldık Rıza Baba. Meltem diye bir kız.
Birazdan görüşeceğim. Ayrıca evde detaylı arama ve parmak izi incelemesi yaptırıyoruz.
İyi, güzel.
Bir de şu sahildeki bank var tabii. Üstündeki kan izlerinden örnek aldık. Adli tıptan sonuç bekliyoruz.
Ölüm buradan gelecek darplara bağlı olabilir.
Olabilir de Rıza Baba, şu bankı komple alsak.
Bank şimdilik polis kordonunda. Ama delil niteliği kaybolmadan muhafaza etmemiz lazım.
Belediye ile konuşur, halletmeye çalışırım ben. Ha, bir de şu saat meselesi vardı galiba. Ha?
Ha evet. Banyoda bulunan bir erkek saati.
Hem parmak izinden hem de seri numarasından saati satın alanın kimliği iki koldan araştırılıyor.
Güzel. Peki şimdilik hepsi bu kadar mı?
Evet. Parçalar biraz dağınık ama yavaş yavaş birleşecek.
Efendim? Evet. Tamam, tamam geliyorum. Sabahki olayla ilgili adamları getirmiş Sinanlar.
Mazlumu hırpalayanlar mı?
Evet. Mesut'u gördünüz mü? Nerede?
Buralardaydı ama.
Ben bulayım isterseniz.
Yo yo. Siz işinize bakın. Ben bulurum.
Ne oldu? He? Artistlik yapıyordunuz. Ne oldu? Ne oldu?
Tamam Mazlum.
Yavaş.
Amirim.
Git lan bulaşma.
Şşt, akıllı ol sen.
Rahat durun.
Mazlum. Sen de rahat dur ha. Sizden iyi olmasın ama buradan bir sürü serseri geçti. Hepsi saçma sapan bir sürü iş yaptı. Döndü durdu bu koridorlarda. Ama hiçbiri mazluma, mazlum gibi birine eziyet edecek kadar vicdansız değildi. Anladınız mı?
Hiç mi acımadınız lan şu zavallıya ha?
Zavallıyım lan ben. Ha? Zavallıyı vurdunuz da ne oldu?
Şşt, tamam Mazlum.
Mazlum sakin ol.
Küfretti amirim. Ana avrat sövdü ya.
Tahrik etti bizi amirim, dayanamadık.
Ha, Mesut.
Ha, kıllı komiser.
Buyur Rıza Baba, ne oldu oğlum sana?
Şu gençlerle bir tanışmanı istiyorum.
Tanışalım, ne yapmışlar?
Mazlum eziyet edip çırılçıplak soymuşlar abi. Sonra da ağaca bağlayıp bırakmışlar.
Kıçım dondu komiserim sabaha kadar.
Ne yapacağımızı bilemedik de abi.
Savcıya sevk edilmelerine daha epey var. Hani sana zahmet olmayacaksa biraz ilgileniver diyecek.
Ne demek Rıza Baba? Ağaca bağlamak ha? Tam bendikmiş. Buyurun gel, gel böyle, gel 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 gel. Gel gel gel.
Abi, abi kurban olayım.
Yürü,
Ne oldu abi?
Mazlum gel kardeşim gel.